Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız bizler de çok şu değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin, dertler verip dermanlar atmasın, hastane kitaplara bakması, Yüce Mevlam Yüce Allah'ım. Bugün sizlerle arkadaşlarım şöyle odunlarımızı kıracağım. Şöyle bayağı bir kırdım arkadaşlarım. 5-6 tane. Bir de gittim sobayı yaktım, onu da doldurdum. Şöyle sizlerle şimdi de bunları kırayım dedim canlarım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kırıyorum. Şöyle kırdım arkadaşlarım, görüyor musunuz canlar? Şöyle bunu bir iki parçayı daha bölsem yeterli olacaktır değerli izleyicilerim. Şöyle ortadan ikiye bir vurayım. Şöyle görüyor musunuz? Evet arkadaşlarım, bunu da 4 parçaya böldüm. Onu da şunların arasına koyayım. Gece çünkü arkadaşlarım onu kırmak bayağı zor oluyor. Kırmayınca da yanmıyor sobada. O yüzden şimdi kırayım dedim ben bunları can dostlarım. Sizlerden bir video çekip paylaşayım dedim. Özleyenler oluyordur böyle, belki böyle görüntüler diye. Bu odunlar da pek sağlam. Çok zor kırılıyor. Kenarlarına vurunca arkadaşlarım direkt kenarları kırılıyor. 2-3 senelik odun olsa hemen kırılır da. Şöyle işte şu şekilde canlarım. Görmüş olduğunuz gibi. Bir daha vurayım da. Evet, şunu şuraya koyayım direkt. Şunu da şuradan şöyle bir kat daha böleyim. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz arkadaşlarım? Sizlerin hatırlarını sormayı unuttum. İnşallah sizler de iyisinizdir. Rabbim hepinize iyilik, sağlık versin. İşte köyde duranların işleri böyle. Evet, bunu da böldüm görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. Şuraya kömür çuvalının içerisine koydum. Şöyle şunu da bir böleyim. Ucundan çıkıyor neyse arkadaşlarım, bilmiyorum ki. Balta mı şey. Buna nacak deniyor işte bizim köyde baltaya. Her şeyin bir değişi farklı bizim burada. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi yoruldum arkadaşlar. Can dostlarım. Bu şekilde. Bunları çıkartıyorum. Böyle kırıyoruz. Şunu önüne koyayım da hemen şey oluyor çünkü. Kırılmıyor. Böyle bir vurayım. Şimdi bir daha vuracağım. Şimdi kırılır. Ay. Evet arkadaşlarım, bunu da kırdım canlar. Şöyle parçası ne tarafa gitti. Onu da bir alıp geleyim. Onu da şöyle şuraya koyayım tekrardan değerli can dostlarım. Bayağı bir odunumuz oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Bir iki gün yapmaya yeter herhalde.
Şöyle şunu da kırayım. Ay. Vallahi çok yoruldum arkadaşlarım. Can dostlarım. Değerli sevgili YouTube ailem. Tekrardan yeni gelen izleyicilerimize de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. İyi ki de geldiniz. Beni çok mutlu ettiniz. Çok çok sağ olun, var olun. Rabbim hepinizden bir kere değil bin kere razı olsun. Değerli gönül dostlarım. Şunu da şöyle bir balta daha vurayım. Şu da kırıldı. Vallahi kafama düşecek. Ay. Burada işte inek sağmaya falan başladılar şimdi. Ben direkt kalktım. Odunlarımızı kırayım dedim. Değerli dostlarım. Şöyle sizler kırıyoruz. Evet, bunu da kırdım. Bunları şimdi öbür tarafa doğru taşıyacağım. Evet arkadaşlarım, sabah kalktım, odunlarımızı kırdım. Hür yengemle gittik. Orada işte kahvaltımızı falan yaptık. Oraları mutfağını süpürdüm. Sonra içeri oturma odalarını süpürdüm. Amcamla yengemin can dostlarım. Sonra bir de işte avlularını falan süpürdüm. Orada size çekim yapacaktım da çekim yapmadım. Şimdi yükleyecek bulamam belki internet diye. İşte şimdi arkadaşlarım şöyle Sultan yengemle doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz evlerde konuşurken falan çekim yapmıyorum. Şöyle size tekrardan bir eski yapı evleri göstereyim can dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi şekilde halam de birileriyle konuşuyor. Tam karşıma güneş geliyor. O yüzden tam bakamıyorum sizlere lütfen kusura bakmayın. Gözlerim kamaşıyor bir anda niyeyse. Halam ileride işte komşularımızla konuşuyor. Canlar görmüş olduğunuz gibi şu şekilde değerli izleyicilerim. Şöyle sizlere bir buraları etrafları da göstereyim. Sizlere dün şurayı çekmiştim. Bayağı bir burası tepki toplamıştı. Ne güzel evmiş o diye. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlarım ne kadar değişik. Kim bilir kaç yıllık. Burada böyle kaç tane ev var. Bizim mahallede de çok var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi canlarım. Şuralar falan da var. Buralar daha yeni yapı. Şöyle şurada ileride görmüş olduğunuz gibi inek falan var canlar. Sizlere de şöyle yaklaştırdım görmeniz için. Burası da işte arkadaşlarım Sultan yengemin evi görmüş olduğunuz gibi dedem de bizde de şurada. Az önce o da bizden önce gelmiş. Ha, dedem az önce geldi. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, şimdi kahve içiyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sizlere şöyle bir göstereyim dedim.
Ben biliyordum amca da gaza edince unuttum. Sultan
Bunlar o gitmedi ama gitme niye ya?
İyi yenge, hadi görüşürüz bakalım hadi.
İyi hadi madem gel.
Hadi amca hoşça kal. Hasta olacaksın.
Hadi uğurlar olsun.
Gelin akşam yemeğine. Dolaşın gelin hadi gelin.
He, dolaşın gelin.
Tamam bakalım.
Burada da akşam yemeğini yiyince şey olsa Fikriye her oluyor gelin. Burası çay içmeye gidersiniz.
Tamam bak bir şey değil.
Doğru.
İyi.
Dolu gidecek olursa gider. Bir yere gidecek olursa da gitmeyeyim hani. İşi bile olursa.
Gitme, nereye gidecek işte?
Nereye? Gezmeye gider.
İyi hadi görüşürüz yenge.
Tamam
Hadi
İyi hadi uğurlar olsun.
hadi güle güle bakalım.
görüşürüz bakalım.
Hadi yine gelin.
E gidelim diye gitmiyorsun yenge.
Sultan Döneceğim.
Sultan
Gitmemiş bak biz şeyde adı dün gittik daha da.
Ha, Sultan Nur araya onun yanına gidecek.
Canım sıkılıyor.
<laughs>
Canım sıkıyor illa gelin.
Burada mı bunlar?
Ha, Sultan Nur evde. Onun yanına gitsin azıcık otursun.
İyi doğru açık
Ha. İyi hadi görüşürüz bakalım.
İyi hadi görüşürüz.
Hüseyin alo deriz telefonunuzu.
Çalar diyor. Çalmak için kadın.
Çaldırırız var. Hadi güle güle. Ha?
Dedem de gidiyor arkadaşlarım, görüyor musunuz?
Ya yenge. Öyle şey etmiyor ki eve.
Canlar bisikletini sürüyor. Şöyle şu şekilde bizim burada velespit deniyor.
Alırsak yedir.
Biz de şimdi eve gideceğiz arkadaşlarım.
İyi hadi görüşürüz bakalım. Hadi hoşça kalın.
Şarjım falan az kalmış. Telefonumu şarjı takmam lazım değerli dostlarım. İşte komşuluk bu arkadaşlarım. Hürriye yengem, Ayşe hala, İsmail emmim, halam konuşuyorlar işte. Evet can dostlarım, şöyle görmüş olduğunuz size de bir göstereyim canlar. Şöyle görmüş olduğunuz sobamız yanıyor değerli izleyicilerim. Şöyle kapalım, geri kapatayım, sizlere göstermek için açtım. Şöyle üstte çaydanlığımız da duruyor arkadaşlarım burada. Yanına da şuraya su şişesi koyduk ısınması için arkadaşlarım işte. Şöyle sobamız yanmaya devam ediyor. Sizlere de bir göstereyim dedim. Sabah sobayı yakmıştık dedim sizlere. Sabah zaten gitmeden önce evden sobayı yaktım. Sonra evden çıktık. İşte yengemle gittik. Yengemle kahvaltı yaptık. Oradan Sultan yengeme geçtik. Sultan yengemle de oturduk birazcık işte. Bir kahve içtik. Sizlere de göstermiştim zaten amcamla dedeme. Bir de kahve içtiğimi göstermiştim arkadaşlarım. Şöyle işte eve geldik. İçine de sabah kırmış oldum odunlarını attım. Hatta şimdi sizlere bir de sabah kırmış olduğum odunlarımı göstereyim canlar. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlarım? Bunlar da işte sabah kırmış olduğum odunlar. Şöyle sizlere de bir göstereyim dedim canlarım. Bu da işte bizim bir günlük <laughs> odunumuz, sizlere öyle söyleyeyim yani. Koyunlar güdürlüyor arkadaşlarım. Şöyle görüyor musunuz? Harman yerinde canlar. Sizlere şöyle bir göstereyim dedim değerli izleyicilerim. Çoban da başlarında. Şöyle şu şekilde. Mezarlık ziyaretimizi yaptık arkadaşlarım, değerli dostlarım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi babaannemi yaptık. Sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi Dudun denem, Abban dedem işte arkadaşlarım. Şöyle bugün de biz mezarlık ziyaretine geldik. Allah'ım tüm ölmüşlerimize rahmet eylesin inşallah herkesin. Şöyle şu şekilde sizlere de bir göstereyim. Mezarlıktaki yazılar okunmaz diyorlar. Okuyunca işte hafıza kaybına falan neden oluyor diyorlar. Doğru mu bilmiyorum. Hocalar falan diyor arkadaşlarım. Şöyle işte sizlere de bir buralardan bugün bir çekim yapayım dedim. Sizlere şöyle bir çekip paylaşayım dedim mezarlık ziyaretimizden. 3 Kulhuvallahu hayat okuyalım arkadaşlarım. Bir elham okuyalım. Ölmüşlerimize bağışlayalım inşallah. Şöyle bir şekilde görüyor musunuz canlar? Köyümüzün mezarlığı buralarda. Sizlere şöyle bir çekip paylaşayım dedim canlarım. Halam gül işte önden gidiyorlar. Buraya da işte sizler bize dikmiş oldum. Üzüm sümbüllerinden de getirdim. Babaannemin başına diktim. Şöyle görüyor musunuz? Hepsi yemiş üstleri. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Belki mezarlıkların çoğu sahipsiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Allah'ım tüm ölmüşlerimizin mekanlarını cennet eylesin inşallah. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Sizlere de bugün buraları bir paylaşayım dedim. Belki ailesi buralarda.
Yatan kişiler vardır. Onlar için bir paylaşayım dedim canlarım. Halamla ablamla şöyle önden gidiyor. Şöyle görüyor musunuz değerli dostlarım? Kıymetli izleyenlerim. Bu arada arkadaşlarım hallerinizi hatırlarınızı sormayı unuttum. İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize iyilik, sağlık versin. Neler yaptınız, neler pişirdiniz akşam yemeğine, nerelere gittiniz? Ev işleri işte arkadaşlarım, bize bugün gezmeye geldik. Köyde olunca burada fazla bir işimiz olmuyor. Şöyle görmüş oldum yine buralarda eski evlerden. Şöyle size de bir göstereyim dedim değerli dostlarım. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, bir videomun daha sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.